Merhaba arkadaşlar, Azebo ile Minecraft oynuyoruz. <clears throat> İkinci bölümüne hepiniz yine hoş geldiniz. Hatırlarsanız geçen bölüm vakit olmuştu diye pek her şeyi anlatamadım. Şimdi önce bir kapı yapmakla başlayalım. Yine tekrardan çok özür dilerim videoyu <clears throat> sona dek yapamadığım için. Yani şimdi bunu böyle yapalım. Aslında ben ikinci bölümü arkadaşımla birlikte çekmeyi düşünüyordum ama nasip değilmiş, kısmet değilmiş. Şimdi ben geri kalan aletleri yapmayı göstereyim. İşte böyle yapınca taş çapa oluyor. Bunu buraya koyup böyle yapınca taş kılınç oluyor arkadaşlar. Evet, umarım koyduğum videoyu beğenmişsinizdir. Ama pek de düşündüğüm gibi olmadı. Neyse ya. İşimize bakalım. Ben çapa yapmadım. Çapa yapayım bir tane de. İşte bu kırık taş, yani cobblestone. İşte taş set tamamen hazır. Baltam, taş çapam, affedersiniz, taş küreğim, taş çapam. Arkadaşlar chest yapımını göstereceğim. Yani sandık yapımını henüz bir tane yapabilirim çünkü odunum çok az. İşte böyle yapıp ortasını boş bırakınca sandık oluyor. Bunu yatağımı buradan koyacağım. Her taraf çok karanlık. Şimdi arkadaşlar sabaha kadar biz böyle mi bekleyeceğiz ya? Ne yapalım lan? Arkadaşlar genelde ilk bölümde gitmeyiz hiçbir yere ama bu bölüm mecburuz. Bize yatak lazım. Zaten biz koyunla, aha koyun buldum. Koyun yatak yaptım. Koyun. Bim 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 bim. Evet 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 evet.
Neredesin lan koyun? Bu arada bu minimap çok güzel bir mod. Size de tavsiye ederim. Evet, bugün bir. Evet, bugün 2. Oh, evet verdi. Bu arada bize XP falan veriyor. O işe yarar büyü falan yapınca. Evet, bu da 3. Şimdi evimize geri dönelim. Bu arada ben evin yerini unuttum. Oh. Ama sorun değil. Bulacağım. Bu arada bilgisayar çok fazla kasıyor. Onun için yani videolar kötü olabilir. Bandicam'ın bu soruna bir çare bulun ya. Yani ücretsiz olunca 10 dakikadan fazla izin vermiyor çekmeye. Onun için videolarım yarım kalıyor. Evet arkadaşlar, sonunda geldik. Ama bana odun falan lazım. Çünkü kömür falan yapacağım. Size eğer siz ilk bölümden kolayla veya normalle oynuyorsanız size hiç tavsiye etmem gece çıkmayı. Öyle yatağınız varsa uyuyun hemen, sabah olsun, zombiler ölsün falan. Bu arada örümcekler var ya, o örümcekler akşamlar gözü dönüyor ya şerefsizlerin. Sabahlar hiçbir şey yapmıyorlar. Ben test ettim. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorlar. O evimiz aydınlandı be. Bu arada ben ne yapacaktım? Öf be, tüm hepsini mi? Arkadaşlar yatak yapımını göstereceğim. İşte böyle böyle tahtayı koyuyorsunuz. Yünü götürüyorsunuz. Onun üzerine böyle böyle koyuyorsunuz. Aha da yatak. Sonra geliyorsunuz böyle yatağı koyup yatıyorsunuz. Yat ulan. Yat ulan şerefsiz amına koyduğum pezevenk. Vay be, vakit ne çabuk geçiyor ya kardeşim. İşte odun kömürü. Ben biraz daha odun falan keseyim. Katledeyim onu falan. Bana taş falan lazım yine. Madene mi düşünüyor ama yok ya. Madene arkadaşımla gideceğim, Cengiz'le. Onunla 3. bölüm çekeceğiz.
Bu arada ben ne söyleyecektim? Evet. Arkadaşlar, ben düşünüyorum 20-25 bölüm falan Survivor çekeyim. Sonra kreatif bölümler çekeyim. 5 bölüm, 4-5 bölüm falan. O zaman modern mimari ev yapımını göstereceğim. Tasarımını göstereceğim. Ondan başka neler, yani bir sürü şey yapacağım. Henüz aklıma hiçbir şey gelmiyor ama emin olabilirsiniz ki aradığınız her bir şeyi bulacaksınız. Sonra teknik, yani modlu Minecraft, hayvanlar olan, ben hayvanat diyorum. Petrol falan da çıkarmak oluyor ama o diğerinde. Ona da teknoloji adını verdim. Yani ben kendim öyle söylüyorum. Evet arkadaşlar, onların serverını kurmayı, yani serverini kurmayı öğreteceğim. Onlarla da server çekeceğim arkadaşım Çingiz ile birlikte. Henüz hiçbir videosu yok ama inşallah bugün ilk videoyu çeker. Bugün 12 Ağustos 2013. Yani ben bilmiyorum neden söyledim, saçmalıyorum işte. Bu arada Enderman'lerin bazıları oluyor. Osuran Enderman diyorum ben onlara. Neden? Vurunca bir osuruyor. Yani yanımızda bir çocuk var. Osuran diyoruz ona. Neden? Çok dakikada bir 10-15 defa falan osuruyor. Onun için osuran çocuk diyoruz biz ona. Yani Enderman onu bile geçsin. Ya aslında onu geçemeyiz de. Geçemez ama ben öyle söyleyeyim, onu da geçsin. 55 tane. Oğlum artık da aha. Yahni yaparız. Yahni, yahni. Yahni. Bu arada bu bölümde yahni yapımını da göstereyim ben size. Hazır mantar falan bulmuşken. Evet, mantarları böyle kırıyoruz. Toprak da arada koymalıyız. Evet. Evet arkadaşlar. En zor bulunan bu kırmızı mantar. Amına koyduğum pezevengi. Bu arada neden bilmiyorum, durduk yere küfür ediyorum falan. Eğer demir bulursam eğer sınırsız su kaynağı yapımını da göstereceğim. Onu da yapamazsak işte. Diğer bölümde, yani 3. bölümde gösteririz. Aha, maden lan, kömür. Vay be, kömür bulduk.
Bu kömürler bu arada çok iyi XP veriyor. XP puanı. Diyeceksiniz XP puanı ne işe yarar? Ben en çok onu sihir masası falan aletlerimi sihirleyince kullanıyorum. Yani XP sihir yapılamıyor. En az 5. level olmanız lazım. XP de sizin levellerinizi artırır. Bilmeyenler için söylüyorum yani. Oo, arkadaşlar henüz abonem çok az. Burada hissediyorum. Aha demir var dedim, demir çıktı ya. Ne ballıyım kardeşim. Oo evet güzel, bir demir daha. Oo kardeşim bir demir daha. Vay be, ilk ikinci bölümden demir buldum. Aslında ilk bölümde de bulabilirdim ama zor yetiştirdim ev falan, onun için buraları her zaman benden söylemesi, demir bulduğunuz bir yer demir tükendiyse etrafları birkaç blok kazın. Yani yine demir olabilir. Bu şerefsizler böyle.